Sen de çıkıp bütün kameraların önünde poz vermeseydin o zaman.
Sen de bana polis kıyafeti giydirmeseydin de herkes beni senin nişanlın zannetmeseydi. Yani polis zannetmeseydi.
İkisi aynı şeydi çünkü.
Aynı şey tabii.
Hay Allah'ım ya.
Bunlara bakın Kemal Bey. Sabahtan beri kavga ediyorlar. Akşam oldu haberleri yok. Niye güldünüz Kemal Bey?
Saate baksanıza, çoktan kaçırdı otobüsünü.
Otobüs mü? Ana! Ne yapacağım ben şimdi?
<laughs> Ben kazandım, ben kazandım. <laughs>
Komiserim ne olur siz götürün beni Allah rızası için ya.
Delirdin mi Zeynep? Bu saatten sonra ne otobüsü?
Aman. Sen ne gülüyorsun orada?
Hiç, benim aklıma bir fıkra geldi, kendi kendime gülüyorum ben burada.
Memoli fıkralarını kendine sakla. Çocuk gibisiniz. Aa, çok ayıp Zeynep. Memoli 5 yaşındaki çocuk yapmaz yaptıklarınızı. Berk bile yapmıyor böyle bir şey. Yo yo, Berk yapıyor bazen galiba. Hadi Zeynep sofrayı hazırlayalım canım. Herkesin karnı acıkmıştır.
Ne sofrası be abla?
Canım sofrada seninle ne zaman gideceğini de konuşuruz.
Peki.
Sofrayı mı kuruyoruz dediniz?
Evet.
Ben kalkayım artık.
Abla.
Gitsin. Kemal Bey siz de kalırsınız değil mi yemeğe?
Belgin ablacığım, bu şefle bizim aramızda kullandığımız özel şifreli bir dil. Mesela şimdi şef şey demek istedi, seve seve kalırım demek istedi.
Evet.
Hadi Zeynep, mutfak bizi bekliyor.
Tamam abla.
Bırak şu elindekini de.
Aman.
Ha, yazık etmişsin canım mala be.
Ne?
Yeni mi buldun bunu? Nereden düşürdün?
Okuldan arkadaş abi.
Yapma ya, okul arkadaşı ha. Ya okulda böyle güzel kızlar olduğunu bilseydim okula giderdim ha. <laughs> Aa, bakalım burada neler var.
Ver şunu be.
Sakin ol, sakin ol, bakacağım sadece. Bakalım nelerimiz var. Vay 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 vay. Babamız polismiş demek, hem de başkomiser. Ne kadar ilginç. Kızının bu halini görse hepimizi tutuklardı, değil mi arkadaşlar? <laughs>
Babam polis mi?
Babamla annem ayrılar.
Bunu niye bana daha önceden söylemedin kızım? Sen benimle kafamı buluyorsun.
Korkacak bir şey yok. Babamla annem ayrılar. Ben annemle kalıyorum.
İnanamıyorum ya. Babası polismiş abi. Oh, oh.
Bak, burada baba kızın resmi de var. Ne güzel üniforma da giymiş. Ha?
Güzel olmuş değil mi? Ekmeği versene. Versene, bana da versene. Dur dur.
Ayran yok mu ya? Ben daha doymadım ha.
Oğul, iyi misin oğul?
İyiyim anam, iyiyim, iyiyim.
Oğul, oğul, Erkan oğul. Allah bana acıdı, seni bana geri getirdi. Hem de koskoca bir ağa olarak getirdi.
Sağ ol anam. Bizden ne kadar ağa olursa artık.
Öyle deme oğul. Baban seni böyle görse çok gurur duyardı biliyorum.
Biliyorum anam, biliyorum.
Nen var senin oğul?
Nasıl anam?
Geldiğinden beri yüzünde bir gölge var. Kalbindeki dertten yüzüne düşen bir gölge.
Ne derdim olacak anam? Ne güzel döndüm köye. Yeniden senin dizinin dibinde. Yaptığın mis gibi yemekleri yiyorum. Ağa olmuşum. Bundan gayrı ne derdim olacak anam?
Aklın hala Zeyno'dadır. Düşmanın kızındadır değil mi oğul?
Ver, bana da ver. Al.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.